Dua etme için hususi bir saat yoktur. Ama duaların kabul olduğu güzel hususi saatler vardır. Allah o saatleri güzel değerlendirmeyi nasip eylesin. Hele diyorlar ki sabah namazı, sabah namazından önceki saatler o kadar kıymetli saatler ki. Mesela Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazının ilk iki rekat sünneti için, farzı değil daha bak, iki rekat sünneti için acayip bir hadisi şerifi var. Buyuruyor ki Efendimiz, düşman atlarının dört nala senin canına kastetmek, senin bulunduğun evi, yaşadığın yeri tahrip etmek üzere dört nala üzerine koştuğunu bile görsen o iki rekat sünneti terk etme buyuruyor Efendimiz. Dört nala üzerine düşman geliyor, öldürecek seni. İki rekat sünneti mi kılayım yoksa bunlarla savaşayım mı? Sünneti kıl diyor Efendimiz. Bir başka hadis-i şerifinde de o sabah namazının ilk iki, iki rekatı, yani sünneti için buyuruyor ki bu sabah namazının iki rekat sünneti var ya, dünya ve içindeki nimetlerden benim için daha sevgilidir. Allah Allah. Allah Allah. Yani hadi biz anlatırken bazı şeyleri hani abartıyoruz, farklı cümleler kuruyoruz falan. Ama Resulullah böyle yapar mı haşa? Neyse onu söyler. Dünya ve içindekileri, hani bana deseler ki dünyayı veriyoruz içindekileriyle beraber. Benim için o sabah farzı değil daha bak, farzı konuşmuyoruz. Sünnet. Hatta biliyorsunuz sabah namazının o ilk iki rekat sünneti, sünnet namazlar içerisinde vacibe yakın demişlerdir. Terk edilmez. Mesela şöyle bir şey duydunuz mu tarih kitaplarında? Sultan Fatih İstanbul'u fethettikten sonra ordu çok yorgundu. Sabah namazını öğlene doğru kıldılar falan. <laughs> Böyle bir şey duydunuz mu hiç? Böyle bir şey yok çünkü. Yani İstanbul'u fethetmek mi? İki rekat sünneti kılmak mı? Surda bir gedik açtı. Şimdi girersek gireriz ama iki rekat namaz kaçıyor. Namaz. Efendimiz öyle buyuruyor. O, o namazı kıl. Neden? O surdan girdiğin zaman şahsiyetsiz olarak girmektense şahsiyetli bir şekilde o yolda gazi ol veya şehit ol. Çünkü namaz senin o şahsiyetin. Anlatabildim mi acaba? Bir dava için bunu yapıyorsan o davada bir namaz davası var. O namazla beraber sen o davayı temsil hakkı kazanıyorsun. Kılmadığında onu hak kazanmıyorsun ki. Anlatabiliyor muyum acaba?
Çok mühim bir şey. Çok mühim bir şey. Ve arkadaşlarıma, genç arkadaşlarıma söylüyorum. Yaşı ilerlemiş arkadaşlarıma söylüyorum. Namazsız din olmaz. Bak bunu aklınıza koyun. Yok olsaydı çok araştırdım ben, gedik bulamadım yani. Kurtuluş yok namazda. Allah bizi namazdan kurtuluş arayanlar değil, namazda kurtuluşunu bulanlardan eylesin. Namazsız olmuyor. Aa ben namaz kılmıyorum hem de birçok hakikate eriştim. Muhakkak bir bit yeniği var. Buradaki gibidir işte. Önüne bir kemik atarlar senin, oyalanırsın. Sen nazım geçiyor, niyazım geçiyor zannedersin. Sakın ha. Hocam ben de henüz işte hayatıma bir değişiklik yapmadım. Üç sene sonra bir hacca gideceğim. Bekleme. Bak şu günün namazı var. Hiç bekleme. Niye böyle bir hataya düşüyorsun? Yakışır mı sana yani? Olur mu böyle bir şey? Bugün ne yapacaksın? Sonradan ben hepsini kıl. Olmaz ki, bugün geçti. Gidiyor işte. Allah bizi namazdan ayırmasın. Namazdan ayrılıyorsak muhakkak bir başka bir şeyin sevgisi girmiştir de namaz sevgisi bizden gitmiştir. Başka bir şey sevmişsindir sen, bir hata vardır muhakkak. O yüzden namaz bize acı gelir. Biz sıhhatli olsak namaz bize tatlı gelir. Anlatabiliyor muyum? Muhakkak öncesinde bir gıybet vardır, ya bir dedikodu vardır, ya haram girmiştir. Bir iftira vardır. Bir günaha düşmüşsündür. Namaz gider. Yok hocam öyle değil, ben tam böyle namaz kılacakken telefon çaldı, acil bir şey oldu, hastaya gittim. Yok öyle bir şey yok. Kesinlikle yoktur öyle bir şey. Muhakkak onun öncesinde bir ihmal vardır. Sen ikindiye on beş dakika kalıncaya kadar kılmamışsındır. Sonra kılarım, sonra kılarım. Sonra. Tam kılacaksın, telefon çalar. Ne oldu? Allah senin muradına göre tecelli etti. Sen tehir etmek mi istiyordun? O en güzel şekilde tehiri yapar, merak etme sen. Sen kılmamak için mazeret üretiyordun. Şimdi o mazeretlerinden sonra o sana öyle bir mazeret yaşatır ki istesen de kılamazsın bu sefer. Anlatabildim mi? Yapma böyle bir şey. Hemen bugün karar ver. Hemen başla. Ben haftaya bırakıyorum. Olsun, başla. Bıraktığında bir daha başla. İşin ne? Allah'a çalış. Allah'a çalış.
Allah çok merhametli. Vazgeçme kulluktan. Nefsime uydum de bir daha başla. Bir daha başla. Ama namazsız da oluyor sözünü asla söyleme. Yok öyle bir şey çünkü. Namaz Allah'la sohbettir. Namazı kaçıran, sonra kılan bir insan namazın şeklini yapar. Ama kaçırdığı sohbeti yerine koyamaz. O sohbet kaçtı. Bunu unutmayın. Ben kaçırdığım için üzgünüm, sohbetine gelemedim demektir o kaza namazı. Sohbeti bulamaz yoksa. <laughs> Öyle olsa ben de yapardım onu. Ha ne güzel, toptan kıl hepsini. Ve baştan beri konuştuğumuz şeyi hep anlatıyoruz aslında. İnsan ünsiyetten gelir. İnsan unutmaktan gelir. Namaz bunun ikisini dengeler. Günde beş vakit huzura durabilen bir kişi, o içtimada bulunan bir kişi kolay kolay Allah'ı unutamaz. Mesaisini, her şeyini, yaptığı işleri, günlük yapacağı bütün faaliyetleri hepsini namazla şekillendiren bir insan nasıl dünya hayatına, işe güce dalar da Allah'ı unutabilir ki? Namaz müsaade etmez. Namaz insanı insan hüviyetine yükselttiğinden, unutmamayı sağladığından, bir bünyeye namaz girdiğinde adamı başka bir şekle soktuğundan namazı ayakta tutanlar değil, namazın ayakta tuttuğu adamlar haline gelir. Onu namaz ayakta tutuyor. Namaz ayakta tutuyor. Kıyam nedir kıyam? Allah'ın huzurunda baş kaldırmaktır. Ne acayip bakıyorsunuz ya. Kıyam etti de kıyama kalkıştılar değil mi? Ayaklanmak denir. Yani. Ayağa kalkarsın. Hem huzurdasın hem ayağa kalkıyorsun. Nasıl oluyor? Sana kalsaydı kalkamazdın sen ayağa. Namazın izniyle seni o namazda ayağa kaldırır Allah. O huzura dur, durduğunun şükrü için sonra dersin ki sana ait olan benliğimle ayaktayım. Kendi benliğimi de ayaklar altına aldım dersin, secdeye kapanırsın. Unutmakla sevmek arasındaki çizgi kıyam ve secdedir. İnsan namazda ayaktayken elifsin, rükûdayken dalsın, secdedeyken mimsin. Baktığında Adem olursun. Adem.
Karnını başka bir yerine devirip de yattığında o zaman elif olmazsın, ayın olursun. Olursun o zaman da adem. Yok olursun huzurdan, kaybolursun. Mesele Adem olmaktır. Sabah namazından önce kalkıp Allah'a dua edenler her ne isterlerse istesin Allah onların duasını kabul eder. İş o ki Allah'tan ne istediğine dikkat etsin. Abuk sabuk şeyler istemesin. Ne olur bir cep telefonu, ne olur bir televizyon, ne olur bir araba alırsın. Ama değer mi ya? O saatte yalvarmaya değer mi? Diyor ki bir alim, niye o saatte bu dualar kabul olur? Allah Teala'nın aşıkları da o saatte ayakta olurlarmış, duada olurlarmış. Aşıkların sesine bu dünya perestlerin sesi karışıp da huzur bozmasın diye, sesleri kesilsin diye Allah Teala onlara ne istiyorsa verilmiş.